Muhterem efendim, birisi bize saatin kaç olduğunu sorduğunda, mesela on sekiz geçiyorsa yirmi geçiyor dediğimizde yalan söylemiş olur muyuz?
Yalan söylemiş olursunuz. Benim saatim kaydını koyacaksınız. Evet. Yanılmıyorsam diyeceksiniz. Beş saniye bile o beş saniye farkı söyleyeceksiniz. Ta diliniz yalana alışmasın ve dilinizden dökülen yalan kalbinizde yara açmasın. O kadarcık yalanın söylenmesinden mahsur yoktur mülahazası yalana kapı aralamasın. Küçüğünü telaffuz ettiğiniz zaman yarın büyüğünü de telaffuz edebilirsin. Adam ha birmiş ha da ikimiş diyebilirsiniz o zaman. Bir, bir de geçen de yine bir müsabe münasebetiyle arz ettiğim gibi yalan mevzu vakıa mutabık olmayan bir şeyin telaffuzu demektir. Zatında olmamış bir şeyin söylenmesi demektir. Bu bir yanı yalanın. Bir diğer yanı onu söyleyen insanın kanaatine ters sözün söylenmesi demektir. Yani epistemolojik olarak yalan nedir üzerinde durduğunuz zaman budur yalan. Ve yalanın tarifleri içinde belagat ilminde önemli bir şey vardır ki o ürperticidir. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde hadisenin keyfiyetine aykırılıktır. Yani Cenab-ı Hakk'ın nezdinde şu anda saatinize baktınız. Saatiniz bilmem işte beşe şu kadar dakika, şu kadar saat var. Ama bizim elimizdeki saatte pil bir halt karıştırmamış da şayet. Çünkü nezd-i uluhiyette o saatin kaç olduğu neyse Allahça öyle biliniyor. Sizin o meseleye aykırı bir beyanda bulunmanız şu demektir diyorlar yani hassasiyetle. Allah'ın yanında o saat kaçsa şimdi o doğru değil, bizim dediğimiz doğrudur. Bu da küfre yakın korkunç bir yalandır. Hafizan Allah. Onun için Hazreti Üstad yalan bir lafzı kafirdir diyor. Müminin ağzından çıksa da o bir kafir lafzıdır. Onu o vaziyette gören insanlar acaba kafir mi diyebilirler. Ve sıfatının kafir olmasından ötürü işlerinde, muvaffakiyetlerinde, başarılarında bir yönüyle hep yalanın gayalarına yuvarlanır o. Diğer sıfatları da aynı düşünebilirsiniz. Bu açıdan şu üç manaya bağlı olarak insan şeytandan Allah'a sığındığı gibi Euzubillahimineşşeytanirracim, Euzubillahimine'l-kezib. Günde bin defa Euzubillahimine'l-kezib dese ve bin defa kendini gözden geçirerek Allah'ım yalana düşmeden sana sığınırım. Yalanla hep mesafesini böyle uzak tutsa, tutabilse yine de bu işin hakkını vermiş sayılmaz.